Sayın müdürlerim, anne ve babalarım, arkadaşlarım ve öğretmenlerim, Tekden sınıf gecemize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Açılış konuşmasını yapmak için Simge öğretmenimi davet ediyorum.
Saygıdeğer müdürlerim, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerim ve canım çocuklarım. Zorlu bir eğitim öğretim yılını sonlandırmış olmaktan dolayı yıl içerisinde yapılanlardan, hoşça geçirdiğimiz anılardan bir demet sunmak üzere sizleri davet ettik. Davetimize icap etmenizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Malumumuz pandemi sürecinde ülke genelinde alınan tedbirler altında eğitim öğretimimize, sınıf içi etkinliklerimizi en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Fakat duraksamak zorunda kaldığımız sosyal etkinliklerimiz oldu. Ama biz seviniyoruz. Önümüzdeki yıla umutla bakıyoruz. Bu sene yapmak istediğimiz, yapamadığımız sosyal etkinlikleri listeledik. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında birbiri ardına sizlerin beğenisini sunacağız. Yıl boyunca gözlemlediğimiz eksilerinizi bizimle paylaşmanızı istiyor. Önümüzdeki eğitim öğretim yılında görüşmek dileğiyle iyi seyirler diliyoruz.
Şimdi Yasin öğretmenimiz resim sergisi. Sıra Olçun öğretmenin öğrettiği müziklerde.
Bütün renkleri yan yana durur, dans eder gibi. Gökkuşağının bütün renkleri yan yana durur, dans eder gibi. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Yağmur yağınca, güneş açınca, tüm renkleriyle çıkar ortaya. Yağmur yağınca, güneş açınca, tüm renkleriyle çıkar ortaya. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, ortada kırmızı, yanında yeşil. Bir yanı sarı, bir yanı mavi, Şimdi sınıf öğretmeninin spor etkinlikleri.
Değdi.
Sıra İngilizce koromuzda.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Böyle.
If you're
Happy, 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 clap your hands. If you're happy, happy, happy,
Clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet, stomp your feet. If you're angry, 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 stomp your feet. If you're scared, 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 say oh no. Oh no! If you're scared, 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 say oh no. Oh no! If you're scared, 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 say oh no, say oh no. If you're scared, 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 say oh no. Oh no! If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap, take a nap. If you're sleepy, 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 take a nap. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. 1, 2, 3, step forward. 1, 2, 3, step back. 1, 2, 3, spin around. Yay! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
I'm doing. Şimdi de bizim hayallerimizdeki meslekleri öğreneceksiniz. Hemşirelik mesleğim, koşarım hastalara, sabah akşam uyumam, bakarım ben onlara. Aşçıyım bayım, mutfağıma bakarım, durmadan atıştırır, böyle göbek yaparım. Elimde de kalemim, defterim, bilgiler verir, her zaman öğretirim. Her zaman göklerde kuşlar gibi süzülürüm. Yarışta ve seferde hazırım görevime. Elimde deri çantam, mektup doludur içi, postacı geldi deyince hoplatırım kalbimi. Müzisyenim efendim, notalara bakarım, gitarım elimde, gitarımı çalarım. Doktorum efendim, hastalara bakarım. Sağlıklı ve sağlıksızı gördüğümde anlarım. Sorun, trafiğin sorunu polislerden sorulur. Kurallara uymazsanız cezayı keserim. Ben veteriner olacağım. Hayvanları koruyup onları iyileştireceğim.
Ben bir marangozum, tahtaları çakarım. Odun kömür istemem, kalasları yaparım.
Olarak bizlerin resmini göreceksiniz.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room Without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Hey, go! Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me.
Tolga Müdürüm sizlerle.
Değerli eğitim liderlerim, velilerimiz, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler. 2020-2021 eğitim öğretim yılı sene sonu töreni ve etkinliklerinde birlikte olmaktan duyduğum gurur belirtip sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Harika bir etkinlik ve emekleri için çocukları kocaman alkışlıyorum. Bu etkinliği yapmanın haklı gururunu yaşayan, kalpleri heyecanla çarpan öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Başta bu sene çok farklı çalışmaları ile bu zor pandemi sürecinde içindeki eğitim ve çocuk aşkı ile ilgi ve takibini esirgemeyen sınıf öğretmenimize, ardından her etkinliklerini titizlikle öğrencilerimize ulaştıran tüm branş eğitim liderlerime, tüm ilkokul eğitim liderlerime ve özellikle destek personelime onlara gösterdiği ilgi ve kılavuzluk için çok çok teşekkür ediyorum.
Değerli velilerimiz, emanet olarak aldığımız değerli evlatlarımızı bir ebeveyn olarak bütün idarecilerimle, öğretmenlerim, personelimle hizmet ederek onların daha kendinden emin, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket eden, bilgili, görgülü, yaşamı seven, yaşatmayı görev bilen, sevgi dolu bireyler olarak sizlere büyük bir mutluluk ve heyecan içerisinde tekrar takdim ediyorum. Öğrencilerime gelecek yıl başarılar diliyorum ve onlara olan desteklerinizin hayat boyu devamını temenni ediyorum. Sevgili öğrencilerim, okula ilk başladığınız günden bugüne değin bilgi ve erdemle donatıldınız ve bugün bu sınıfınızı bitiriyorsunuz. Biliniz ki her sınıfın sonu bir başka basamağın başlangıcıdır. Okul günleriniz, okul anılarınızla ve başarılarınızla heybemize birçok anı biriktirdik. Sizleri gelecek senelerde de başarıyla okulunuzu ve ailelerinizi en iyi şekilde temsil edeceğinize olan inancım tamdır. Sizden bir sonraki yıllar kadar istediğim üç şey var. Bunlar: sağlığınıza dikkat edin, mutlu olmanız için kendinize değer verin, büyüklerinize, küçüklerinize saygı ve ilginizi esirgemeyin. Ahlaklı ve başarılı bir yıl içinde bol bol etkinlik, kitap okuma ve çok araştırma yapın. Hızla değişen bu dünyaya değişimi kavrayın. Kavrayın ki Atatürk'ün göstermiş olduğu yol üzerinde muasır medeniyetler seviyesine bizleri taşıyın. Sizlerden dürüst, adil, iyi bir insan, değer ve tutumlara bağlı olmanızı arzu ediyorum. Sizleri yaz tatiline uğurlarken her birinizin tek tek gözlerinden öpüyorum. Sağlık, mutluluk içinde, sevgiyle, barış ve kardeşlik içinde Tekden ailesinin kıymetli birer üyesi olarak mutlu bir tatil geçirmenizi diliyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın.
Ve geldik gezimizin sonuna. Herkese çok çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.